Alabilir miyim?
Tabii ki.
Allah senden razı olsun.
Efendim şu an duyacağınız hangi haber sizi çok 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 mutlu ederdi?
Para. Yüklü bir miktarda paranın gelmiş olması.
Vize haftasının ertelenmesi olabilirdi şu an.
Dünya zombi istilasına uğrasın. Sonra kimse evden çıkmasın. Güzel olabilirdi.
Niye?
Bilmiyorum. Kafa dinleriz evde.
Allah işin açığı bizim Kırıkkale'de bir arsa var. Babam arayıp şu an dese ki arsayı sattım, rahat iki milyon cebime benim para girecek. O beni acayip mutlu eder işin açığı.
Hatasız boyasız Golf yedi abi. iki bin on yedi iki bin on sekiz abi. Abi highline olsun. Fark etmez abi, ben alışım üç yüz bine de binerim.
on ikinci sınıfım af gelsin ya. Devamsızlık affı gelsin. Ben okula gitmek istemiyorum ya, yeter. Valla yorulduk.
Beni alabileceğim en mutlu haber motorun motor hediye ediyoruz sana gibi bir şey olurdu yani. Evet, kendime de zaten motor almak çok istiyorum. İnşallah bu sene alacağım zaten. Yani birisi bana motor hediyesi böyle bir haber alsam çok mutlu olurdum yani.
Güzel bir üniversite kazandığım haber. Hayalim biraz da bir bölüm olursa iyi olur ama hayal biraz ya.
Ya bir yerden böyle yirmi beş bin otuz bin meblağında bir para gelse dolar dolar da olur, dolar da olur, çok çıtırında olur. Bir de ondan sonra da ayrı olduğum kız arkadaşım yazarsa. Şu bu ikisi gayet kararında olur. Kız arkadaşım, yok yok kız arkadaşım, kız arkadaşım. Şimdi görür mörür bir şeyler olur. <laughs> Araya gitmeyelim.
Üniversite sınavının iptal olması sınav öğrencisi olarak <laughs> en çok mutlu edebilecek.
İçeri atılırım. Ben öğrenciyim. Taylor Swift konseri olabilir.
Banka hesabınızda elli milyon T L yattı. Güzel para.
Hazırlığı geçip hesabımda bir milyar dolar isterdim ben. Bayağı mutlu ederdim.
Hangi üniversite?
Medipol. Gastronomi.
Hangi haber seni çok mutlu eder?
Seni seviyorum mesela, öyle bir haber olsa çok mutlu edebilir.
Güzel bir okul kanka. Şu an var ya, hedef o. Ya dalga geçiyorum yani, okulu başka bir şey istiyorum da neyi ben de bilmiyorum ki.
Şu an alacağın hangi haber seni çok mutlu ederdi?
Abi çok param olduğu bir haberi alırsam paramın olduğunu mutlu olurum herhalde.
Ekonominin düzelmesi diyelim abi ya. Evet, dolar şöyle beş on lira olsa gayet iyi olur yani.
Valla benim de aynı abi, iktidar değişse aslında fena olmaz.
Kuponumun tutması abi.
Aynı şekilde.
Abi yirmi lira yetmiş lira yaptım, oynama parası çıksın diye uğraşıyorum. Ama ben buna da mutlu olurum. Ufak şeylerden mutlu oluyorum ben. Hangi maç vardı? Al Hilal'e bastım. Öteki neydi lan? Valla iki tane de karşılıklı gol oynadım da hiç hatırlamıyorum şimdi.
Beraber oynuyoruz zaten. Ben onun yancısıyım.
Abi sınava geldim. Sınav sonucum eğer ki başarılıysa o beni çok mutlu eder.
Üniversiteyi kazandığımın haberi. Okul öncesi öğretmenliği bölümünü bu arada. <laughs> Ahi Evren Üniversitesi.
Sınavı kazanacağım haber abi ya. Bu sene üniversite sınavına hazırlanıyorum. Onunla beri P D R istiyorum abi. İşte Bursa'da var, bir de Eskişehir'de abi. İki tane şehirde var. Bakalım hayırlısı ya.
Ee, galiba milli boksör olmak olabilir ya. Yani yedi yıldır yapıyorum.
Şöyle sen bir tut kardeşim.
Ay hiçbir şey yapmam.
Bana ne yaparsın mesela?
Hiçbir şey yapmam. Yolda karşılaşınca ne bir şey yapıyorum.
Zarar verecek olsun. Kötü niyetli olsam.
Önce Aa, böyle.
şöyle yapsam ne yaparsın?
Dur, dur, bir şeyler yap hadi bana. Yap.
Hiçbir şey yapmam.
Çok vurmadan.
Böyle yaparım.
Vur, yumruk atmayı
Hayır. Üç kere uyarmam gerekiyor sizi çünkü lisanslı sporcuyum. Ee, üç kere uyardıktan sonra atağa geçebilirim. <laughs> Yavaş vuracağım, tamam mı?
Oo, yavaş mı vuracağım?
Efendi bir daha böyle bir şey yapma.
Tamam.
Güvenlik, güvenliğimiz. Yok yok arkadaş.
Tamam. Arkadaş mı?
Evet.
<laughs> Zarar.
Bu da ünlü ha. Tavus.
Evet, benim
Evet. Tavus'un kardeşi.
Abi bugün jandarma mülakatına girdik biz. Kazandın derlerse çok mutlu olurum. O da olmadı. Şu Mısır'daki tanımadığım akrabalardan bir miras kalsa herhalde köşeye döner, kimseye tanımaz giderdim.
Rahmetli babaannemin mezardan kalkıp tekrardan yanıma gelmesi beni çok mutlu ederdi.
Bana yüklü miktarda bir para gelse motoru yükseltsem çok güzel olur.
E, piyango falan herhalde.
Yarın grafik dersinin boş olması.
Ee, Recep Tayyip Erdoğan'ın bu ülkeyi yönetmesinin bırakması bizi çok mutlu ederdi. İnsanlar biraz daha rahat olsun yani radikal İslam insanlara dayatmaya ne gerek var? Bırakın herkes kafasına göre yaşasın. Mesela oruç tutan tutmayana saygı göstersin mesela. Alkolün ondan sonra yasak olması bence bu özel hayata bir müdahaledir. Yani bırakın içen içsin.
Direkt gideriz.
Kıbrıs'a. Hep beraber Kıbrıs'a.
Ben kumardan uzak dururum ama sizi götürürüm.
Cebinde iddia kağıdı var, yalan söylüyor. Çıkar.
Anı çaktırma. Anı
Çıkar.
Abi ekonominin düzelmesi ya.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Keşke var ya bana milli piyango çıksa on milyon. Şu an kimseye faydam yok ya abi, yemin ediyorum gene olmazdı. Abi insanlar paranın köpeği olmuş. Yani biz paranın köpeği değiliz de para olmadığı için mi? Onu çözemiyorum ama para lazım abi.
Daha da on bin oranın tutması abi.
İki aylık maaşımı iki gecede dedeye verdim. O kadar çok hayatıma önem veriyorum ki buradan pay biçin abi.
Dede dedelik yapmıyor bize işin açığı. Dedeliğini yapsa, asasını sağlam bir şekilde vursa mutlu olacağız. O asaya biz sarılacağız. Ama dede bize asayı başımıza başımıza vuruyor.
Gelin röportaj yapalım arkadaşlar.
Bugün mülakattan çıktım. Askeri mülakattan. Olumlu olması beni çok mutlu ederdi. Bugün bir sözlüden biraz buruk ayrıldım. Hiç beklemediğim yerden sordular. Edebi, edebiyattan sordular. Şairle ilgili. Aslında aklımda vardı cevap. E, o an heyecanla insan söyleyeyim, konuşamıyor, söyleyeyim.
Komutanlarım e, bu arkadaşı ben sevdim. Bunu geçirebilir miyiz ya?
Vallahi o günün sonucunu de değiştirebilirseler çok sevinirim.
Yani bir çocuk var, ikinci oldu deselerdi çok mutlu olurdum şu anda abi. Bir tane de kız olsa çok mutlu olurdum.
Politika hakkında bir haber beni şu an çok mutlu eder.
Ekonominin düzelmesiyle ilgili bir haber olabilirdi ya.
Ne? Ee, netlerimizin yükselmesi mesela. Benim de, benim de.
Babamın Türkiye'ye geri dönmesi olabilirdi. Libya'da şu an.
Şu an arkadaşımın şarjı bitti. Kendisini bekliyorum. <laughs> Liman pazarının önünde buluşacağımızı söylemiştik. Eğer şarjı dolarsa ve beni ararsa çok mutlu olacağım.
Para abi ya.
Piyango tutmasıdır yüksek ihtimalle.
Banka hesabıma şöyle bir hesabımıza para geldi deniliyor ya, ben ona acayip mutlu oluyorum ya.
Aynen, gökten para yağsın abi. Çünkü araba fiyatları düşecek, ev fiyatları düşecek, geleceğe yatırım, evlilik fiyatları düşecek şimdi. Onları düşünüyoruz abi şimdiden.
Sıralama. Ben pilotaj istiyorum. Pilotluk. Özyeğin tercihim ama bakalım.
Açık konuşsam abi. Yani anladınız siz abi. Aşırı açık yani. Hani içeri falan girerim diye abi korkuyorum yani. Hani doların düşmesini falan isterim abi, benim mutlu edecek haber yani. Ekonominin.
Abi sınavdan yüksek almak olurdu herhalde ya. Kurul sınavı. Yani böyle inşallah alırım abi ya. <laughs>
Görüşürüz.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.